Rabbim sanadır dilekçem, çaresizlik tek gerekçem. Boynum bükük, bozuk lehçem, zalimleri batır ya Rab. Zulmedeni bitir ya Rab. Mazlumları üzenleri kudretinle sen ez ya Rab. Müminler çaresiz kaldı, kör düğümü sen çöz ya Rab. Söz Yusuf gibi güzel, Eyüp gibi sabırlı, Hamza gibi cesur, Bilal gibi yanık olmalı. Söz Ebu Bekir gibi sadık, Ömer gibi adil, Osman gibi katip, Ali gibi alim olmalı. Söz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olmalı. Alem gül kokmalı, söz söyleyene yakışmalı. Allah'ım sen affedicisin, cömertsin, affetmeyi seversin, beni de affet. Ey Rabbim, bize dünyada ve ahirette iyi hal ver, bizi ateş azabından koru. Dua kulluğun iliğidir. Dünyaya yeniden gelsem, yine senin evladın olmak isterim baba. Rabbim gönlümüzden geçenleri hayırlısıyla ol emrinle oldur. Bu gece gönlünüzden geçen tüm güzel dilek ve dualar gerçeğe dönüşsün en yakın zamanda inşallah. Aşk ile yola çıkmak ise niyetin, bela ile imtihan edilirsin. Zülcelal vel ikram, önce kahır sonra ikram. Ve gün gelir, bilindik bir sıkıntı tekrar eder. Allah aynı yerden insanı imtihan eder. Kim Allah Celle Celaluhu rızası için farzlarını yerine getirir ve niyetini sağlamlaştırır ve ıslah eder, işte o içinizden kurtulan ve murada erendir. Kim ibadet ve itaatini artırırsa Allah da Celle Celaluhu onun mükafatını artırır. Hazreti Ömer radıyallahu anh. Kainattaki tüm ışıklar sönse bile içimizdeki umut ışığını hiç söndürme Allah'ım. Allah'ım fakirlikten, yoksulluktan, zilletten, zulmetmekten, zulme uğramaktan sana sığınırım. Namus güzelliğin sadakasıdır.
Gönül seni bulmuş ise başkasını anar mı hiç? Allah'ın kullarına karşı hüsnü zan sahibi ol. Böyle olursan birçok yorgunluktan kurtulursun. Allah dinini düzelten kişinin dünyasını düzeltir. Nefsin gözü miyoptur, ileriyi görmez, ahireti düşünmez. Hep nefis çıkar karşıma, ölüp ölüp dirilsem, insandan kaçmak kolay, kendimden kaçabilsem. Tok insanlar sevin, çünkü gözü aç bir insanın karnı aşla, nefsi aç bir insanın kalbi aşkla doymaz. Kul ile Rabbi arasında ilk perde kulun nefsidir. Allah dostu odur ki nefsine tek pay biçmez. Kırk yıl bir ekşi ayran özler de onu içmez. Dedim başın niye eğik? Dedi yüküm gönlümdedir. Bahçıvan bir gül için bin dikene su verir. Kalbin aydınlığı helal yemekle olur. Allah'ım biz bilmeyiz, sen bize doğru zamanda, doğru yerde, doğru kapıları aç. Rabbim senden uzaklaştığımı görürsen, beni güzel bir dönüşle sana döndür. Amin. Yüreğimle yüreğinin kapısındayım. Bilirsin ki sevgili Allah'ın misafiri geri çevrilmez. Buyur et beni aşkına, Allah aşkına, Allah aşkına. Allah'a sığınmaktan daha iyi bir kale yoktur. O kaleyi kendine yurt edin. İnsanlar vardır, gelip geçerler hayatlarımızdan. Kimi hiçbir iz bırakmaz ardında, kimi hafifçe okşar ruhumuzu, kimi de hüzün bırakır ardında. İnsanlar vardır, usulca sokulurlar içimize, sonsuzcasına orada kalsın isteriz. Bazıları serap gibidir, yokluğunda hayalleridir gerçeğimiz. İnsanlar vardır, su gibi aziz, su gibi duru, konuştukça su olur akarlar kalbimize, kan gibi, can gibi, canan gibi.
İnsanlar vardır, ışığı sönmüş yıldızlar gibi çaresizdirler. Açtın mı kollarını, kalbine doldururlar ışığı. İnsanlar vardır, soğuk duvarlar misali, gülümsemenin sıcaklığını bilmezler, bilseler de sevmezler. İnsanlar vardır, gelip geçerler hayatımızdan. Kimi depremlerle gider, kimi fırtınalarla. Ben kalanlardan yanayım, gitmeyenlerin sadakatini ve sabrını severim. Sarılıp bırakmayanların sıcaklığını. En büyük düşmanın iki kaburga kemiğinin arasında olan düşmandır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ım yine sen bil bizi, çünkü anlatamadık biz kimseye kendimizi. Bize bizi anlayan yürekler ver ve ne verirsen hayırlısını ver. Allah korkusu heva ve hevesin ellerini bağlayınca hak aklın ellerini çözer. Nefis üç köşeli dikendir, ne türlü koysan batar. İşlediğiniz günahları gizlediğiniz gibi yaptığınız iyilikleri de gizleyiniz. Dostlara doğru söylemeli, düşmanları güler yüzle ve tatlı dil ile idare etmelidir. Kimi insan yaşadığı zorlukları bahane edip Allah'tan uzaklaşır, kimi insan da yaşadığı zorlukları vesile edip Allah'a yakınlaşır. Geçmişler geleceğe suyun suya benzemesinden daha çok benzer. Ham düşünceleri ancak akıl pişirir. Mezardakilerin pişman oldukları şeyler için dünyadakiler birbirlerini yiyorlar. İhlas Allah'ı çok sevmektir ve sevdiği her şeyi de Allah için sevmektir. Veren de o, alan da o, nedir senden gidecek? Telaşını gören de can senin zannedecek.
Ya Rab, bu uğursuz gecenin yok mu sabahı? Mahşerde mi biçarelerin yoksa felahı? Emeksiz zengin olanın, kitapsız bilgin olanın, sermayesi din olanın rehberi şeytan olmuştur. Hayatında ekmeği yenmeyen kimsenin adı ölümünden sonra anılmaz. Cevizi kırıp özüne inemeyen hepsini kabuk zanneder. Onca nimet varken kul hakkı yemeyin. Lüzumsuz şeylerin peşinden koşan lüzumu olan şeyleri kaçırır. Aklın abdesti ilim ile, gönlün abdesti aşk ile alınır. Allah'ım sevgini ve seni sevenin sevgisini ve seni sevmeye beni yaklaştıranın sevgisini bana nasip et. Rabbimiz bize günahlarımızdan temizlenecek sebepler ver. Gözlerimizi kapatan perdeleri kaldır. Nurunla doldur yüreklerimizi. Amin. Ben Ömer Hançeri. Rabbim dualarımızı, dileklerimizi, iyi niyetlerimizi kabul etsin inşallah. O güzel niyetlerinize ve dualarınızda olmak umuduyla. En güzel dua bir dostun bir dostuna habersizce ettiği duadır. Sizler de sevdiklerinizi duasız bırakmayın inşallah. Sürçülisan ettiysek affola, yüreğinizden sevda, yarınlarınızdan umut ve gönlünüzden o güzel hak olan kul hakkı hiç eksik olmasın. En büyük günahtır kul hakkı. Lütfen tüm dostlarımdan, hepinizden rica ediyorum. Kul hakkından uzak durun. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi, bizim sizlerle paylaştıklarımızı sizler de kendi sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla paylaşırsanız ve kanalımıza dostlarınızı davet ederseniz bundan onur duyarım, şeref duyarım. Rabbim hepinizden, hepinizden razı gelsin inşallah. Sevgilerimle ve saygılarımla.